Adıyaman Üniversitesi'nde Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu yeni öğrencilerini belirlemek üzere özel yetenek sınavı yaptı. Adyo Kapalı Spor Salonu'nda beceri ve koordinasyon parkuru şeklinde gerçekleşen sınavda Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümü ve Antrenörlük Eğitimi Bölümü için belirlenen 40'ı kız, 50'si erkek olmak üzere toplam 90 kişilik kontenjanın içerisinde yer almak amacıyla 344'ü erkek, 173 kız sporcu olmak üzere toplam 517 aday Adıyaman Üniversitesi'nde eğitim görmek için özel yetenek sınavına katıldı. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Cumhur Kırılmış, Genel Sekreter Doçent Doktor Aykut Dündar, BESYO Müdürü Doçent Doktor Ümit Yetiş ve BESYO akademik personellerinin nezaretinde gerçekleşen sınav büyük çekişmeye sahne oldu. Sınavın yapıldığı alana gelen adaylara moral veren Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut, aday öğrencilere göstermiş oldukları gayret ve ilgiden dolayı teşekkür etti. Rektör Turgut sınav öncesi yaptığı konuşmada Türkiye'nin dört bir yanından üniversitemizde eğitim görmek için müracaat eden çok sayıda öğrencimiz var. Objektif ve şeffaf bir sınav ile en başarılı 90 öğrencimiz üniversitemizde okumaya hak kazanacak. Tüm öğrencilerimize gösterecekleri çabadan dolayı tebrik ediyor, hepsine başarılar diliyorum dedi. BESYO Müdürü Doçent Doktor Yetiş ise kapalı spor salonumuzda yaptığımız seçmelerde teknolojik imkanlardan faydalanıyoruz. Fotoselden başlayıp biten parkurda sonuçlar bitiş noktasındaki tabelaya yansıyor. Oluşturduğumuz kamera sistemi ve kapalı spor salonunun girişine yerleştirdiğimiz ekranlar sayesinde diğer adaylar sınavı izleyebiliyorlar. Yaptığımız sınavın tüm evrelerini kameralar tarafından kayıt altına alıyoruz. Seçmeleri şeffaf ve objektif bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Sınava giren bütün adaylara başarılar diliyorum şeklinde konuştu. Özel yetenek sınavının ilk günü kız öğrencileri adaylarının çekişmesine sahne olurken erkek adaylar için hafta boyunca sınavların devam edeceğini bildirdi.